Herkese iyi günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarhana çorbası yaptım. Herkesin yapıp denemesini tavsiye ederim. Hamurunu yazın kendim mayalamıştım. Sağ olsun annem de kurutmama yardımcı olmuştu. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçeceğiz. Tencereme ilk önce tereyağımı aldım. Karıştırmaya başladım. Erimeye başlayınca salçamı ekledim. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim ve salçamı kavurmaya devam ettim. Siz seviyorsanız kıyma da ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Benim çocuklarım sevmediği için ben eklemedim. üç yemek kaşığı da tarhanamı ekledim ve kavurmaya devam ettim. Daha sonra bir su bardağı soğuk su ekliyorum. Soğuk su eklememin sebebi tarhanamın e, topak olmaması için. Topaklaşmasını önlüyor. Daha sonra bir litre su, sıcak su ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Çorbam kaynamaya başlayınca karıştırma işlemini bitirdim. Daha sonra baharatlarını ekleyeceğim. Baharatlarında kimyon, pul biber ve karabiber var. Siz damak zevkinize göre nane de ekleyebilirsiniz. Baharatlarımı ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırma işlemi bittikten sonra çorbam servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.